Yağız görüyor musun? Panda ileride.
Evet. Dayı neredesin panda?
Panda, panda.
Panda yok ki.
İleride bak, çimenlerin orada, derede. De ki panda gel.
Panda gel.
Gel.
Panda gel. Gelmiyor.
Yağız panda nereye gidiyor?
Gelmiyor ki. Uy, evim dondu. Hadi hadi şu camı kapat. Evim dondu da.
Pandaya bakıyoruz ama Yağız.
Tamam sen de kapatma. Aa panda.
Ha, yollar açık. Veli.
Ay panda gidiyor lan.
Nereye?
Vallahi aldı başını gidiyorlar.
Evet, şey nerede? Diğeri.
Gel panda gel.
Diğeri nerede?
O kaçtı gitti.
Nerede?
Burada oradan gitti o.
Çok güzel var.
O kara batıyorlar onlar.
Gel benim yerime. Burada yer bıraktım zaten sana.
Bana yer bıraktın mı orada?
Hı hı. Bak burada. Deve bak. Senin yerin.
Ama sen üşümüyor musun orada?
Hayır.
Çabuk kapat lan, soğuk geliyor.
Kapatma.